Haydi abicim, muhteşem bir sezon olsun yani. Haydi.
Bana güvenmeyin. Herkes benim rakibim. Yani ben sizi yanlış da yönlendirebilirim.
Sen niye geldin buraya?
Şampiyon olmaya.
Nasıl?
Basit bir şekilde birinci olacağım.
Sinirlenme kuzum.
Hadi bakalım Furkan. Bundan da bir tatlı yap da görelim bakalım. <laughs>
Pürmüzsüz olmaz şefim.
Masterchef mazeretler söylenecek yer değil.
Tamam kuzum. Potaya girmeyi hak ettiğini düşünen var mı? Çok denerim, çok çabalarım ama bu akşam da etten patladık. Tamam kuzum. Başaracağız, inanırız ama bir susun da ben de konuşayım. Tamam kuzum.
Hepsini tek tek eleyeceğim.